Enerji mi lazım?
Sıfır sıfır şeker.
Sıfır şeker, enerjisi bol, uzun süre tükenmeyen enerji. Şimdi
Sıfır şeker.
Peki ama gerçekten sıfır mı şeker? Şeker, yıllar boyunca insanların vazgeçilmezlerinden biri oldu. Çoğu gıdada kullanılan tatlı tadı olan çözünür karbonhidratların genel adıdır. Monosakkaritler olarak da adlandırılan basit şekerler arasında glikoz, fruktoz ve galaktoz bulunur. Disakkaritler veya çift şekerler olarak da adlandırılan bileşik şekerler birbirine bağlı iki monosakkaritten yapılmış moleküllerdir. Yaygın örnekler sükroz, glikoz ve fruktoz, laktoz, glikoz ve galaktoz ve maltozdur. İki glikoz molekülü. Beyaz şeker, sükrozun rafine edilmiş bir şeklidir. Birleşik şekerler vücutta basit şekerlere hidrolize edilirler. Şekerler çoğu bitkinin dokularında bulunur. Bal ve meyve basit şekerlerin bol doğal kaynaklarıdır. Sükroz özellikle şeker kamışı ve şeker pancarında yoğunlaşmıştır. Bu da onları rafine şeker yapmak için verimli ticari ekstraksiyon için ideal hale getirir. 2016 yılında bu iki mahsulün dünyadaki toplam üretimi yaklaşık 2 milyar tondu. Maltoz, tahılın maltlanmasıyla üretilebilir. Ayrıca laktoz bitkilerden elde edilemeyen tek şekerdir. Anne sütü dahil sadece sütte ve bazı süt ürünlerinde bulunur. Ucuz bir şeker kaynağı ise mısır nişastasının dönüştürülmesiyle endüstriyel olarak üretilen mısır şurubu maltoz, fruktoz ve glikoz gibi şekerlere dönüştürülür. Sükroz hazır gıdalarda, örneğin kurabiye ve keklerde kullanılır. Buna ek olarak bazen piyasada bulunan işlenmiş gıda ve içeceklere de eklenirler ve insanlar tarafından gıdalar, örneğin tost ve tahıl ve içecekler, örneğin kahve ve çay için tatlandırıcı olarak kullanılabilir. Ortalama bir kişi her yıl yaklaşık 24 kilogram şeker tüketiyor. Kuzey ve Güney Amerikalılar ise 50 kilogram ve Afrikalılar 20 kilogramın altına tüketiyorlar. 20. yüzyılın ikinci yarısında şeker tüketimi arttıkça araştırmacılar şeker oranı yüksek bir diyetin özellikle rafine şekerlerin insan sağlığına zarar verip vermediğini incelemeye başladılar. Aşırı şeker tüketimi obezite, diyabet, kardiyovasküler hastalık ve diş çürümesinin başlamasıyla ilişkilendirilmiştir. Çok sayıda çalışma bu çıkarımları açıklığa kavuşturmaya çalıştı. Ancak esas olarak çok az şeker tüketen veya hiç şeker tüketmeyen arasında popülasyonları bulmanın zorluğu nedeniyle değişen sonuçlar elde edildi. 2015 yılında Dünya Sağlık Örgütü yetişkinlerin ve çocukların serbest şeker alımını %10'un altına düşürmelerini tavsiye etti ve toplam şeker alımının ise %5'in altına düşmesini teşvik ettiler.
Tarihsel olarak şeker kamışına ilişkin en eski tarihsel referanslardan biri şeker kamışı kullanımının Hindistan'da ortaya çıktığını belirten M.Ö. 8. yüzyıla tarihlenen Çin el yazmalarındadır. Modern zamana ilerleyen tarihe bakarsak Ağustos 1492'de Kristof Kolomb Kanarya Adaları'ndaki La Gomera'da şeker kamışı örnekleri topladı ve onu yeni dünyaya tanıttı. Böylece şeker zamanımıza kadar süregelen geniş bir kullanım alanına sahip konuma yerleşti. İnsanlığın şeker ile tanışmasıyla beraber artan talep nedeniyle genel olarak şeker üretimi 2009-2018 döneminde yaklaşık %14 arttı. En büyük ithalatçılar Çin, Endonezya ve ABD idi. 2020'de küresel şeker kamışı üretimi 1,9 milyar tondu. Dünya toplamının %40'ını Brezilya ve %20'sini Hindistan üretiyordu. 2020'de dünya şeker pancarı üretimi 253 milyon ton oldu ve Rusya üretim bazında dünya toplamının %13'lük dilimine sahipti. Şeker rafinerileri ile şekerli yiyecek ve içecek üreticileri 1960'lardan 2016'ya kadar belgelenen önemli ve büyük ölçüde gizli harcamalarla tıbbi araştırmaları ve halk sağlığı tavsiyelerini etkilemeye çalıştılar. Şekerli yiyecek ve içeceklerin sağlık üzerindeki etkilerine ilişkin araştırmaların sonuçları, araştırmacının yiyecek ve içecek endüstrisi ile finansal bağlantılarının olup olmayacağına bağlı olarak önemli ölçüde farklılık göstermektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün 2003 tarihli bir teknik raporu, yüksek miktarda şekerli içecek, meyve suyu dahil, alınımının genel enerji alınımını arttırarak obezite riskini arttırdığına dair kanıtlar sunmaktadır. Şeker, tek başına obezite ve metabolizmik sendroma neden olan bir faktör değil, daha ziyade aşırı tüketildiğinde sağlıksız beslenme davranışının bir bileşeni gibidir. Gibidir diyoruz çünkü bunun altını birazcık çizip daha derine inmek lazım. Neyse devam edelim. Meta analizler şekerle tatlandırılmış içeceklerin aşırı tüketiminin kilo alınımı dahil olmak üzere tip 2 diyabet ve metabolizmik sendrom geliştirme riskini arttırdığını gösterdi. Çok sayıda büyük çalışma, ultra işlenmiş gıda yemenin hem erkeklerde hem de kadınlarda ayrıca abdominal obezitede hem de genel obezite ile doza bağımlı pozitif bir ilişkisi olduğunu göstermiştir. Ayrıca endüstriyel yağlardan trans yağ alınımı erkeklerde artan abdominal obezite ve kadınlarda artan ağırlık ve bel çevresindeki yağ miktarı ile ilişkilendirilmiştir. Bu ilişkiler yağ alınımı ve kalori alınımı hesaba katıldığında zayıflamadılar. Pekala, görünen o ki şeker alınımı aynı zamanda düzensiz beslenmeye bağlı oluşan riskler birbirini destekler nitelikte. Ama söz konusu şeker olunca işlerin tadı birden değişir.
İşlenmiş şekerler, toz şekerler dahil olmak üzere birçok farklı biçime ayrılır. Sofralardan bildiğimiz toz şekerlerde saflık oranında yüksek oranda şeker içermektedir. Ayrıca işlenmiş şekerlerde toz olan şekerlerden ayrı olarak sıvılaştırılmış ve çok daha fazla kimyasalı bir arada barındıran yapay tatlandırıcılar da mevcuttur. Ve bu yapay tatlandırıcılar birçok gıdada dahil içecek ve yiyeceklerde bulunurlar. Özellikle abur cuburlarda yüksek oranda bulunan bu tip kimyasal şekerler insan sağlığına yönelik ciddi risk oluştururlar. Evet, şeker tek başına bir risk sayılmıyor gibi görünebilir ama yüksek oranda şeker alınımı toz şekerler bazında ayrı bir sorun, kimyasal tatlandırıcılar bazında ayrı bir sorun yaratır. Şeker demek aynı zamanda enerji demektir. Şekerle alınan kalori miktarı aynı zamanda düzensiz beslenmede ciddi rol oynar ki obezite gibi sorunlu durumların baş sorunsalıdır. Alınan kalori miktarı eşiğinin ölçüsüz bir şekilde alınımı ile direkt bağlantılıdır. Enerji bazında kalori yakılmadığı durumda vücut tarafından depolanır ve depolanan enerji tüketilmediği durumda yağlar olarak ve toksit atık miktarı olarak yer ederler. Bunun bir diğer yanı ise böbreklere olan ciddi sorunlarıdır. Şekerin hangi türü olursa olsun toz veya kimyasal tatlandırıcılar böbreklerce işlenirler. Böbreklere yollanan yüksek oranda şeker, böbrekler tarafından hiper bir hızla işlenmediğinden böbreklerin zarar görmesine neden olurlar. Ayrıca yapay tatlandırıcılardan alınan kimyasal birçok madde gene vücutta zararlı atıklar olarak ve yüksek oranda enerji ve de şeker oranına bağlı olarak böbreklerde problemlere neden olur. Aslında vücut bir tür organik makinedir ve eğer siz bu makineye alınması gerekenden fazlasını yüklemeye çalışırsanız eninde sonunda bir yerden patlak verir. Bir bilgisayarı hayal edin. RAM'ler yüksek oranda anlık işlem deposudur. Grafik kartı görsel, anakart bir nevi kemik yapısı ve kalp bir işlemcidir. Eğer siz RAM'e ciddi işlem yüklerseniz muhtemelen bilgisayarınız donacaktır. Grafik kartını zorlarsanız görsel temas kesintiye uğrar. Anakartın devrelerine zarar verirseniz tüm sistem durur. İşlemciyi çok yüklerseniz gene bir kilitlenme yaşarsınız. Vücut da fazla şeker durumunda aldığı yükü şekere bağlı enerjiden böbrek ve kalbi, aldığı kimyasal atıklardan anakartı epey yıpratır. Sistemler bir dengeye bağlıdırlar. Eğer bu dengenin dışına çıkılırsa özellikle organik olan insan gibi canlılarda ve hayvanlarda ciddi sorunlar görünür. Çok oranda aşırı beslenmeye bağlı alınan şeker ve diğer kaloriye bağlı alınan miktarlar bile kedi köpeklerde obezite yapıyor. Aslında bunların tamamen çok basit fizyolojik açıklamaları var. Eğer siz çok fazla kalori alırsanız veya şekere bağlı birçok şeyi tüketir ve fazlasıyla dengeden şaşarsanız muhtemelen sağlık sorunları ve fiziken bazı problemler yaşamaya başlarsınız. Düz mantık. Yani sonucunda şeker tek başına bir sorun değil dense de sorun demek muhtemeldir. Çünkü şeker tarihler ilerledikçe birçok kimyasal tatlandırıcı halini de alarak çok fazla dala ayrıldığı gibi tüketim miktarı ciddi oranda arttı ve bu artış beraberinde birçok hastalığı Hatta ölümü getirdi. Şimdi buraya kadar şekerin tarihine kısaca bakıp şekerin başlıca zararlarından bahsettik. Sıra videomuzun ana konusuna geldi. Gerçekten sıfır mı şeker? Son dönemlerde yıllar ilerledikçe insanların şekere olan bakış açıları şekillenerek değişime uğradı. Bu değişim daha çok şekerin zararlarını yazan medyalar ve internet alemi dahil alanlar oldu. İnsanlar şekerin zararlarını anladıkça şekerden bir nebze de olsa uzaklaşmayı tercih ettiler. Bu gözle bakıldığında kolayca seçilen türden bir değişim gibi görünmüyor olabilir ama daha detayında iş istatistiğe ve şeker kullanımının oranına bakıldığında değişen cinsten. Bu durum tabii ki birçok firmanın ürünlerinde zarar etmesine ve marka kazanç değerlerinin etkilenmesine neden oldu. İşte tam bu durumda her zaman olduğu gibi üretici firmalar konuya inovatif bir çözüm aradılar. İşte o çözüm tam da aradıkları şey olan sıfır şeker yalanı oldu. Üretilen birçok üründe şekerin kullanılmadığını, sıfır şekerli ürünler olduğunu, sağlıksal yönden sorunlu olan bu şeker derdini ortadan kaldırarak ürün yaptıkları konusunda iyimser bir tablo çizmeye başladılar. Ancak burada ciddi bir sorun söz konusuydu. Çünkü üzerinde dev gibi yazılan sıfır şeker ibaresinin içinde aslında tamamen yapay tatlandırıcılar rol oynuyorlardı. Ancak büyük bir sorunumuz daha var. Özellikle değinmemiz gereken kısımlardan birisi ise kesinlikle enerji içecekleridir. Markalar sağlıktan çok marka değerine bağlı kar oranını hesaplarken insanlara hiç çekinmeden göz göre göre havalı ve de şeker ürün tasarımları ile sağlıklarını mahveden ürünler pazarlıyorlar. Enerji içeceklerinin içinde birçok farklı vitamin grubu dahil birden fazla kimyasal koruyucu ve de enerji veren ayrıca uyarıcı olan kafein ve benzeri şeyler bulunur. Bu maddelerden birkaçı taurin. İlk olarak 1827'de Alman bilim adamları tarafından öküz safrasından izole edildiğinden adını boğa veya öküz anlamına gelen Latince Taurus'tan almıştır. Taurin birçok enerji içeceğinin bir birleşenidir. Birçoğu porsiyon başına 1000 mg ve bazıları 2000 mg'a kadar içerirler. Enerji içeceklerinin içerisinde sporculara yönelik çeşitli besin takviyeleri de bulunur. Hareket halinde tüketilmelidir çünkü bu takviye hareketsiz bireylerde kalbe ve birçok şeye de etki ederek problemlere neden olurlar. Ginseng. Ginseng en çok Çin ve Kore mutfaklarında ve ilaçlarında kullanılırlar. Ayrıca ginsengin herhangi bir tıbbi durumu tedavi etmekte etkili olduğuna dair önemli bir kanıt da yoktur. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanımı ABD Gıda ve İlaç Dairesi FDA tarafından reçeteli bir ilaç olarak onaylanmamıştır. Ginseng'in hafif doz aşımı belirtileri arasında ağız ve dudak kuruluğu, uyarılma, kıpırdanma, sinirlilik, titreme, çarpıntı, bulanık görme, baş ağrısı, uykusuzluk, vücut sıcaklığında artış, kan basıncında artış ve benzeri birçok semptom görülür.
Ginseng de bir tür takviye enerji sağlayan yapıya sahiptir ve gene hareket halinde alınması daha muhtemeldir. Burada bir şeyin altını özenle çizmeliyiz ki o da enerji içeceklerinin birer gazoz gibi oturduk yerden tüketilmemesinin belirli vadede tüketime bağlı olarak büyük sorunlar yaratabilme riskine sahip olmasıdır. Ancak sorun şu ki gene sıfır şekerin altına sığınarak üretilen birçok yeni enerji içeceği piyasada ciddi sağlık sorunları oluşturuyorlar. Enerji içeceği markaları kafeinden sözde arınmış ve şeker içermiyorun altını çizerek enerji içeceklerindeki formülleri pek değiştirmeden yapay tatlandırıcıları daha yüksek oranda kullanarak bir hileli kumar oynuyor olabilirler. Hile ise çok basit. Şeker yok ama tatlandırıcı var. Bir diğer dev sorunumuz ise markaların özellikle streamer dediğimiz yayıncı insanlara yönelik birçok türde ürünleri üretip aynı zamanda büyük bir reklam payı ayırmasıdır. Ve tabii aynı şeyi gamerlar için falan da yapıyorlar. Yani ne kadar fazla az hareket içeren insan varsa onları hedeflemeleri çok enteresan. Aynı zamanda bakın e-spor için de aynı şey geçerli. Akıl almaz bir durum değil mi? Hareket halinde alınması gereken bu kadar fazla yapay tatlandırıcılı ve vücuda etkisi olan içeriği uzun sürelerini bilgisayar başında geçirmesi gereken insanlara satmaya çalışmaları ciddi bir göz ardı etme durumudur. Sağlıksal açıdan ciddi problemli bir durum. Yayıncılık ile uğraşan insanlar çok yüksek saatlerini genelde az hareket ederek yayın başında geçiriyorlar. Ancak bu firmaların birçoğu gözlerini kendilerine dikmiş durumda. Öyle ki sponsorluk sözleşmeleri yapıp yayıncıları bir reklam aracı olarak kullanarak daha fazla insana ulaşmayı hedefliyor olmalılar. Bunu yaparken hem sponsorluk için verdikleri sıfır şeker diye övündükleri ürünlerde dahil olmak üzere yayıncı insanların sağlıklarını hiçe sayıyorlar, hem de onları izleyen kitleye karşı enerji içeceklerini teşvik edip sanki çok basitçe oturduğunuz yerden içebileceğiniz su gibi bir şeymiş gibi lanse ediyorlar. Hayır ve hayır. Bu kesinlikle göz ardı edilmemeli sevgili izleyenim. Enerji içecekleri üreten birçok firma bu kısımları zerre umursamıyorlar. Umursanmayan bu konu ise birçok insana belirli bir süre sonra zarar verecek. Hatta veriyor da. Yayınlarda enerji içeceği tüketiminden hastanelik olan insanlar da varlar. Bu konunun tadı epeyce bir kaçtı bile. Bu yüzden bu kısma özellikle yayıncı arkadaşların gözlerini açması ve daha dikkatli olması gerek. Bahis, para için sağlık satılması olduğunda tek kaybeden siz olursunuz. Ayrıca bireysel olarak tüketiminize çok dikkat etmenizi öneririm. Her şeyi sonuçta markalara bırakamayız. Bilinçlenmek önemlidir. Evet, bu kısmı da girdiğimize göre şimdi bu şekerli ürünler hakkında bir de şöyle düşünelim. İçecek ve abur cuburların, özellikle enerji içecekleri gibi çok şeker barındıran içeceklerin içinde hiç şeker veya tatlandırıcı olmasaydı neye benzerlerdi dersiniz? Tatsız tutsuz, enteresan ama bir o kadar çekicilikten uzak bir şey olup çıkarlardı. Şeker, insan beynince çokça sevilen ve bağımlılık düzeyine gelebilen bir dopamin kaynağıdır. Ha bak ne diyeceğim, benim bu konuda bir içeriğim var. Evet, bu videonun sonunda ona da yer vereceğim. Bir tık atarak insanın zevk merkezi olan kimyasal yapının başını çeken insanın kendi vücudunda üretilen saf uyuşturucu dopamine bir göz atabilirsin. Evet, bunu da eklediğimize göre devam edelim. Yapılan ürünlerin şekersiz oluşu muhtemelen satışlarda ciddi düşüşlerin yaşanmasına neden olurdu. İnsanlar aldıkları ürünlerin birçoğunun aslında tatlı olduğunu bilirler. Tatlı ve tuzlu bir şeyler alalım dendiğinde tercih edilen ürünlerin tatlı veya tuzlu oluşuna bağlı olarak bir tat arayışları olur. Eğer tadını bildiğiniz bir ürünün içinde ufacık bir formül değişikliği yaparlarsa, ki bunu eminim birçoğumuz yaşadı, hemen bunda bir haltlar olmuş. Nasıl desem, tadı mı değişmiş bunun? Bozmuşlar. Kesinlikle bozmuşlar. Bla bla kolası bozmuş ya. Bence tra tra kolası bla bla kolasından daha iyi. Evet, eminim buna benzer bir karşılaştırma olmuştur. İşte tam da burada eğer içinden birden tatlandırıcılar ve şeker komple çekilmiş olsa ve içtiğinizde gelen tat komple gitse, çünkü şeker ciddi bir tat formülüdür, ne olurdu? Muhtemelen yüzünüz biraz ekşirdi. <laughs> Yani <clears throat> lütfen kendinizi bir hayal edin. Bu ne lan böyle demez miydiniz? Veya kendinize göre nasıl tepki veriyorsanız artık. Evet, mutlak bir tepki verirdiniz. Ve eminim çok komik olurdu. Bu yüzden sıfır şeker tamamen yalandan ibarettir. Peki ama bu sıfır şeker tam olarak nedir? ABD Gıda ve İlaç Dairesi FDA tarafından 1969'dan beri yasaklanan ve bir zamanlar kanserojen olduğuna inanılan nispeten ucuz bir yapay tatlandırıcı olan sodyum siklamat, Almanya, İtalya, İspanya, Portekiz ve Venezuela'da üretilen Zero Sugar ürünlerde kullanıldılar. Yani sıfır şeker işte. Ve bu ürünlerin bir kısmı geri çekildi. Çünkü yapay tatlandırıcılar nedeniyle normal şeker oranlarından çok daha fazla şeker içeriyordu. Yani yasal sodyum siklamat seviyelerinin de üstünde. Sorun şu ki bu tip sıfır şeker içeren ürünler çok fazla tartışmaya neden olan, birden fazla sağlık etkisine neden olan yapay tatlandırıcılar içerirler. Sıfır şeker ünlü birçok markanın ardına sığındığı ve pozitif bir etki bırakmak amacı ile sıfır ibaresini kullanarak şeker ilavesinden çok daha sorunlu kimyasal şekerleri bu ürünlere eklediler. Şekerli ürünlerde yaşayamayacağımız bir durum, içtikten sonra ağzınızda ve tükürük bezlerinizde uzun süreli bir şeker etkisi kalmamasıdır. Ancak sıfır şekerli ürünlerin çoğunda belli insanlar özellikle 1-2 gün süren tükürük bezlerinden salgılanan tükürüğün şekerli geldiğini belirttiler. Ayrıca ağızlarında uzun süren bir tatlandırıcı etkisinin de sürdüğünü söylüyorlar. Bu demek oluyor ki düz ilave edilen şekerlerin dışında yapay tatlandırıcıların şeker oranı ve üretime bağlı kimyasal yapılarının yoğunluğu normal şeker oranından katça daha yüksek seviye şeker içeriyor. Bu etkiler göz ardı edilecek türden değiller. Etkiler netçe gösteriyor ki vücudunuza alacağınızın çok üstünde ve kalıcı etkileri olan bir kimyasal şeker alıyorsunuz. Bu durumda kimyasal şekerlerin içeriklerinin büyük problemler yaratabileceği bariz şekilde belli. O kadar yoğun bir yapay kimyasal şeker alıyorsunuz ki tükürük bezlerinize nüfuz eden ve ağzınıza girmesiyle emilen kimyasal şekerin etkisi birkaç gün boyunca sürebiliyor. Bunun artçı sorunlarının olmayacağını veya normal olacağını söylemek gerçek bir yalan olur. Aynı sıfır şekerin bir yalan olduğu gibi. Evet, ayrıca içeriklerinde birçok farklı koruyucu madde ve renklendiriciler bulunurlar. Özellikle bazı renk gruplarını taşıyan yapay renklendiricilerin, örnek ile E133, parlak mavi olarak bilinen Brilliant Blue, FCF katkı maddesinin bariz kanserojen etkileri olduğu çok önce kanıtlandı. Ki birçok renklendirici grubu gıda maddesinin orantısal olarak kanserojen ve sorunlar yarattığı biliniyor. Bunun gibi birçok oranda kimyasal abur cuburlar, hazır yiyecek ve gıdalar ile organik olan vücudumuza, yani bizi ayakta ve hayatta tutan makinemize yükleniyorlar. Bunu yapmamızın baş sebeplerinden biri psikolojimize saldıran dopaminin bir etkisi olabilir. Tabii bu dopamini tetikleyen yüksek oranda uyarıcının da ciddi etkisi var. Ancak bu kadar fazla şeye birden sıfır şeker yalanı ile yapay tatlandırıcılar dahil olunca tahribatın oranı ciddi şekilde yükseliyor. Durum o ki sıfır şeker kimyasal bir yalandır. Beyaz şekerin kötü yönlerini anlayan insanlara karşı çok daha karmaşık kimyasal yapılar ile bir araya gelen şekeri şekersiz yiyecek ve içecekler adı altında satmaya yönelik bir politikadan ibaret. Her zaman dediğim bir şey var ki o da beslenmemize kendi vücudumuzun sağlıklı şekilde ayakta durup sizi taşıyabilmesi, sağlıklı şekilde yaşayabilmesi için dikkat etmeniz. Unutmayın ki yediğiniz ve boğazınızdan geçen her türlü gıda ya da alınan şeyler vücudunuzca işlenirler. Eğer ona olmayacak şeyleri çok fazla yükler ya da dikkatsiz davranıp dikkatsiz kalmayı seçerseniz sizi elinden geldiği kadar taşısa bile bir yerde pes edecektir. Ona bu zulmü yapmadan önce tekrar düşünün. Çünkü zamanı gelip sizi taşıyamayacak ve birçok dertlere rağmen direnmeye çalışacak da olsa bunun sorumlusu başta siz olacaksınız. Kendinize iyi bakmak başta kendiniz için önemli bir ilkedir. Ölüm herkesi ziyaret eder, evet. Ancak bu hayatta yaşayacağınız her süre zarfında size verilen bu yapıyı doğru şekilde sahiplenmekte sorumluluklarınızdan biridir. Ve ek olarak gıdaların arkasını okumayı, bir ibare gördüğünüzde sorgulamayı bırakmayın. Bırakmayın ki milyonlar kazanan firmalar para kazanmak için sağlığı arka plana atıp daha fazla palavralar ile gıda suçu işlemesin. Sorgulamayı bırakmayın ki yalanlar ile pozitif görünmeye çalışıp sıfır şeker, sıfır katkı adı altında sizi daha fazla zehirlemeye çalışmasınlar. Sevgiyle kal.